Benim en eski karakterimle herkese merhabalar arkadaşlar. <clears throat> Bu benim telefonumdaki karakterim. Bu tekne yapma oyununu bu hesabımda yaptım. Ben de bu eski telefonun hesabını almadım, şifresini bilmiyordum. Ben eski karakterimi yapmayı çalıştım, yapabildim. Hayır, yapacağım işi. Sokayım. Bir şey yapmadım. Ben bunu yapmıştım ama ha, şuradan şey korsan yerine. Hay yapacağın işi. Motorum da yok. Çok param da yoktu hatırlıyorsan. Nereden bakıyoruz ki? 30 vardı. Bu oyunu kuzenimle bitirememiştik ama. Başlıyoruz arkadaşlar. Yes, point. Şuradaki benim canım. Ateşledik motoru vallahi, nanayı da ettik vallahi. Öleceğimi biliyorum. O yüzden yukarıya böyle bir şey yaptım. İçindeyken de görmez. Altta kuzenlerim oturdu diye düşündüm. Burayı da açık unuttum çünkü oradan çıkarım. Aa, altlar gidiyor. Vallahi da altlar gidiyor. Nanayı yedik. Nanayı yedik mu? Yedik. Vallahi da yedik. Nanayı yemin ederim yedik sayılır. Hayır, kapımız demir. Gitmez o. Şu öndekiler çok güçlü hatırlıyorum. Oha, çok hızlıyım arkadaşlar. Gemim çok iyi derken ben çarpmadan gitmeye çalışacağım çünkü öleceğimi biliyorum. Oyunu bitirmek de çok istiyorum. Aa, bunlar koltuğum gitti. Koltuğum gitti, yardım edin. Ay! Çok güçlü bunlar. Hayır, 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 hayır. Ben şuraya yönlendiremiyorum. Koltuğum gitti. Geçersen 100 lira. Abi 500 lira. Arkadaşlar yapamıyorum. Ne? Hayır.
Yapamıyorum. Yapamıyorum.
Devam ediyoruz da bu kadar bölüm gittim. Arkadaşlar. 105 liramla dükkana giriyorum. Her şey 250 lira. 10 tane de param yeter. İyi. Güzeldi. Envanterime bakmalıyım. İki tane var. Tamam. Ben yeni bir tane yapacağım.
Ben bunu çok zor yapmıştım arkadaşlar. Türk gemileri çok zor yapıyorum. O yüzden gemi yapıp kaydettim, bir daha yapmayın diye. Ama siz videodayken 5 tane yapmalıyım. Ay yapacağın işe. Gitti ne? Güzel gemiyi doğru düzgün yaptık. Bu geminin altı. Ve sıra duvarlarında. Hay yapacağım. Bir tane mi kaldı? Abi 50 tane vardı. 50 taneyi nasıl bitirdik? Kesin şaka olmuşmuş. Kesin bug oldu diyecektim biliyor musun? RP oyunlarını çekmiyorum. Çünkü ben RP oyunları çekmeyi sevmiyorum. Arkadaşlar çok susadım biliyor musun? An yapacağım. Size söyle. Ha doğru yapıyordum değil mi ben? Bir tane. iki tane. Bir bakayım be. Evet iki taneymiş. Şunları silmek zorundayım. Boşuna gitti. Aa! Silindi ya. Aa ne ara bir tane varmış lan, 4 tane. Son bir tane lazım. Arkadaşlar like atın. Ha. Var. Şunu da şuraya. Yanıma da kuzenlerim oturur. Şuraya da arkadaşlar son şeylerimi de harcıyorum. İyi oldu ha. Bence yukarısı açık kalsın değil mi? Hava alınır. Aa bitmiş. Ne ara bitti be? Oh çok güzel olmuş.
Yanlış koyduk. Sonunda. YouTube ismim bu. Gördünüz. Tamam, bu benim özel gemim. Arkadaşlar başlıyorum. Bismillah. Hay motor koymayı unuttum. Sil sil. Öl. Yes. Hızlı öldürmüyor muydu? En eski karakterin herkese merhabalar. Tamam. Şimdi hemen motorumuzu koyalım. Oo, motor doğurdum. Arkamızda da bir tane pencere olsun. Çok güzel oldu. Ben bunu şimdi kaydedeyim. Değil mi? Öylesine. Kaydet. Yes. Tekne kaydedildi. Tekne fırlat. Bizim kapımız vardı değil mi? Kapıdan da giremiyorum. Kapı kapanmadı. Bismillah.
Karşıdaki serverda kimse yok. Ben ters ters gittim. Vallahi da motorumuz kırılır doğru söyledi. Hoş oldum işte. Teşekkürler blok. Bir şey olmuyor ki şu an. Tık tık oluyor. Gemim kırılıyor, yardım edin. Bunlar daha küçük değil. Hızlı geçmemiz lazım. Arkadaşlar bu havada yananlar varsa vallahi suyla oynamaya geçsin. Ben yanıyorum. Evde bildiğiniz kadarıyla geziyorum. Bu ne? Ah ah lan. Geminin alt tarafı ağladı. Yemin billah. Lan geminin alt tarafı ağladı. Yaşamıyor. Geminin de bir de bu çok fena götürüyor. Nana yedik. Ön tarafıma bana yani bir şey olmaz. Bana bir şey olmasın çok zor olur bana. Hayır. Şu an tarafım gitti. Ay. Kuzenlerimin koltuğu gitti. Ay motor gittik. Motor gittik dedi. Hayır ben de gittik. Ben de gittik. Ben de gittik. Ben de gittik. Ay neden kırıyorum? Kötü. Orada bir bak bulmuştuk. Aa, kuzenine. Atmayın ulan kart topu, ben kart topu yapacağım sonunda. Gemi vallahi gitti. Öldük zaten. Boşuna uğraşmayalım. Oha! Şansa bak, kar topu geldi de öldük. Sıkışı geçemedik. Arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Videomu beğenirseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bye bye. Evet. Bye. Bye bye. Onur Oyunda.